Herkese merhaba. Bugün masamızda Ford Otomotiv var. Gelin şirketin 2025 yılı performans raporunu birlikte inceleyelim ve 10 kritik soruyla finansal bir check-up yapalım. Şimdi bir şirketin finansal tabloları aslında onun sağlık raporu gibidir, değil mi? İşte biz de tam olarak bunu yapacağız. Bakalım Ford Otosan'ın 2025 karnesi bize neler fısıldıyor? Rakamların arkasındaki hikaye ne? Bu check-up'ı dört ana başlık altında toplayabiliriz. Önce karlılığa bakacağız, sonra operasyonel performansı mercek altına alacağız. Borç durumu sağlıklı mı değil ve bunu bir değerlendireceğiz ve en sonunda da nihai teşhisimizi koyacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız tabii ki karlılık. Sonuçta yatırımcıların, analistlerin ilk baktığı yer burası. Şirket para kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Ve işte en temel soru. Net kar ne durumda? Artmış mı, azalmış mı? Hadi rakamlara bakalım. Oo, burada tablo pek parlak değil. Gördüğünüz gibi 2024'te yaklaşık 51 milyar lira olan net kar 2025'te 34 milyar liraya gerilemiş. Yani ciddi bir düşüş söz konusu. Bu ilk bakışta biraz endişe verici, değil mi? Peki bu kar rakamları verimlilik açısından ne anlama geliyor? Yani şirket, ortakların koyduğu sermayeyi ne kadar etkin kullanıyor? İşte bu sorunun cevabı öz sermaye karlılığında gizli. Gelin bir de ona bakalım. Ve evet, tahmin edebileceğiniz gibi net kârdaki düşüş buraya da yansımış, öz sermaye karlılığı %33.7'den %21.8'e düşmüş. Kısacası şirket 2025 yılında hissedarlarının parasıyla kar yaratma konusunda bir önceki yıla göre daha az verimli olmuş. Tamam, karlılıkta bir düşüş var, bunu gördük ama hikayenin tamamı bu mu? Asla. Şimdi asıl önemli kısma geliyoruz. Hadi gelin kaputu açıp motorun kendisine, yani şirketin operasyonel performansına bakalım. Çünkü net kar resmin sadece bir parçası. Bazen maliyetlerdeki bir artış ya da başka bir faktör net karı aşağı çekebilir. O yüzden şimdi maliyetlere ve operasyonel kazançlara odaklanma zamanı. İlk olarak satışların maliyetine bakalım. Rakamlar ne diyor? 707 milyar liradan 761 milyar liraya bir yükseliş var. Bu, kar marjları üzerinde bir miktar baskı yaratmış olabilir. Yani satılan malın maliyeti elde edilen gelirden biraz daha hızlı artmış. Ama oranlar birbirine çok yakın, bu da bir maliyet kontrolü çabasını gösteriyor. Peki ya geleceğe yapılan yatırımlar? İşte burası önemli. Araştırma geliştirme yani Ar-Ge giderleri neredeyse sabit kalmış, 8,3 milyar lira seviyesinde. Bu ne demek? Şirket, karlılığın baskı altında olduğu bir dönemde bile geleceğin teknolojilerinden, yeni modellerden kısmamış. Bu, uzun vadeli vizyon açısından olumlu bir sinyal.
Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Madem net kar düştü, o zaman şirketin esas işi yani operasyonları da zayıfladı mı demek oluyor bu? İşte bu sorunun cevabı her zaman evet değildir. Ve işte hikayenin kırılma noktası burası. Bakın, net kar düşerken şirketin ana faaliyetlerinden yarattığı karı gösteren FAVÖK, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kar 56 milyar liradan 66,5 milyar liraya fırlamış. İnanılmaz değil mi? Bu bize şunu söylüyor. Şirketin motoru yani operasyonları aslında çok daha güçlü çalışıyor. Net kârdaki düşüşün sebebi operasyonel zayıflık değil, muhtemelen finansman giderleri gibi başka kalemler. Madem operasyonlar bu kadar güçlü, o zaman şirketin finansal temeli, yani bilançosu ne durumda? Gelin şimdi de borçlara, yükümlülüklere, kısacası bilanço sağlığına bir bakalım. Toplam yükümlülüklere baktığımızda bir artış görüyoruz. 277 milyar liradan yaklaşık 295 milyar liraya çıkmış. İlk bakışta borç artmış diyebiliriz. Ama durun, her borç artışı kötü müdür? Önemli olan toplam borçtan çok şirketin bu borcu nasıl yönettiğidir. Gerçek resmi görmek için net borç durumuna bakmamız lazım. Ve işte bir başka harika haber. Toplam borç artsa bile şirketin kasasındaki nakde düştükten sonra kalan net finansal borç 133 milyar liradan 99 milyar liraya gerilemiş. Yani şirket bir yılda net borcunu 33 milyar liradan fazla azaltmayı başarmış. Bu, borç yönetiminde müthiş bir başarı. Bu başarının kanıtı da işte bu oranda. Net borç bölü FAVÖK oranı. Bu oran bize şirketin kazancıyla borcunu kaç senede ödeyebileceğini gösterir. Oran 2.38'den 1.49'a düşmüş. Yani artık Ford Otosan yarattığı operasyonel karla borcunu çok daha hızlı kapatabilecek bir güce sahip. Finansal olarak çok daha sağlam bir yapıya kavuşmuş. Hızlıca iki detaya daha bakalım. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü var mı? Hayır, tam tersi. Şirketin 22,7 milyar liralık bir vergi alacağı var. Yani bu bir varlık. Peki yatırım amaçlı gayrimenkulleri var mı? Hayır, bilançoda böyle bir kalem görünmüyor. Bunlar da genel resmi tamamlayan küçük ama olumlu fırça darbeleri. Evet, karlılığa baktık, operasyonları inceledik, bilançonun röntgenini çektik. Artık her şeyi bir araya toplayıp nihai teşhisi koyma zamanı geldi. İşte karşınızda 2025'in tam karnesi. Bakın, net kar ve öz sermaye karlılığı zayıflamış görünüyor. Ama diğer taraftan FAVÖK yani operasyonel karlılık ve net borç pozisyonu ciddi şekilde iyileşmiş. Yani resim aslında iki taraflı. Vitrindeki kar rakamı düşerken makine dairesi yani operasyonlar ve finansal yapı güçlenmiş.
Yani özetin özeti ne? Karşımızda karlılık tarafında zor bir yıl geçirse de operasyonel kontrolünü elden bırakmayan, hatta artıran ve finansal olarak çok daha dayanıklı hale gelen bir şirket profili var. Bu fırtınalı havada geminin temelini sağlamlaştırmak gibi bir şey. Bu analiz bizi şu kritik sorunun eşiğine getiriyor. Operasyonları bu kadar güçlenmiş, borçluluğu bu kadar azalmış olan Ford Otosan, inşa ettiği bu sağlam finansal yapıyı önümüzdeki dönemde yeniden karlılığını arttırmak için nasıl bir kaldıraç olarak kullanacak? İşte asıl takip edilmesi gereken hikaye şimdi başlıyor.